Sizlerle beraber e, döner efsanesi çekeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Öbür bölümü çok izlemişsiniz. Ben de sizi kırmayayım diye yeni bölümünü çektim. Yeni bölümünü çektim. Şöyle başlayalım. Öbür bölüm e, bu yedinci bölüm olacak herhalde. Evet, yedinci bölüm. Şöyle keselim. Bir yandan da patates hazırlansın. Böyle.
Anlaştık.
Ee, bu video yüzümü gösterdim. Ee, yani siz de göreceksiniz. İlk defa yüzümü gösteriyorum. Şöyle patatesimizi haşlansın. Şöyle sana verelim. Al amca. Habibi geldi. Şöyle altmış iki liramız kalmış. Çok az paramız var. An dilenci geldi. Dilenciye bak, bize para istiyor. Hayırdır oğlum? Zaten e, beşinci dördüncü bölümde herhalde dilenci. Aa! Arkadaşlar dilenci gitti, dokunamadım. Neyse, sağlık olsun. Bir de gülüyor şerefsiz. Şöyle. Artık her video belki yüzümü gö- görebileceksiniz arkadaşlar. Bunları koyalım.
Tabii ki.
Patates haşlanana kadar. Şöyle. Şöyle. Sana verdik. Bir yandan da elim ağrıyor. Of. Böyle. Şu meyve suyu verelim sana amca. Bölümleri çok izliyorsunuz. Çok seviyorum sizi arkadaşlar. Böyle e, yaptığınız için, izlediğiniz için. Biraz daha like'ımızı çoğaltalım. Çünkü bir de tuvaletler gelecek. Dediğim gibi elli saniye var. Patatesimizi haşlayalım. Al abi. Şöyle parça keselim.
Emrinizdeyim.
Abi uyuma. Bu bölüm ne alacağımı bilmiyorum. Ne alayım sizce? Bence ne alsam?
Ki? İki adımda şey yapmayı alabilirim. Altı gün sonra da şey geliyor. Hırhız. Paralarımızı çalıyor. Biz de onu dövüyoruz. Hadi. Tamam. Güzel. Ver parayı. Güzel. yüz seksen sekiz lira. Yani kaç lira kazandık? Bir yüz otuz lira falan kazandık. Bakalım. otuz üç lira kazandık şöyle. Paramızı da aldık. yüz doksan dokuz. Ne iki yüz elli dört liramız oldu. Dükkana girip bakalım. sekiz günü kalmış dilenci.
Bu, bu, bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Ne alalım?
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Ha. Bu bölüm ne alabilirim? Şunu alabilirim.
Küçük bir döneri, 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 döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar. Küçük bir cihaz, ekmek çalışanınızı eğitime
Ya da bunu alırım. Neyse işte bakarız. Böyle güne başlayalım hemen. Başladık. Patatesimizi de keselim. Bizim gözüküyor mu?
Emrinizdeyim.
Hızlı olmam lazım ve seri olmam lazım.
Ne istersen.
Ee, yüz like, yüz abone olalım. Ne isterseniz hangi video çekeceğim. Mesela hani Brawl Stars, Roblox. Ne isterseniz o videoyu çekeceğim. Şöyle verelim, sana verelim. iki yüz yetmiş iki lira oldu bir de. Şöyle. Şuna verdik, sana verdik. iki yüz doksan. Abla iyi para veriyorsun. Abicim şöyle. Ne beğenmiyorsun lan? Hayırdır oğlum? Bir de paramızı be şey döneri beğenmiyor. Babası mı görmüş böyle döneri? Sen de beğenme zaten. Hangisi beğendi ki bir gün benim dönerimi?
Dediğim gibi Skibidi tuvaletlerini de çekebilirim. Eğer e,
Hemen geliyorum.
çok izlenirse ve çok like gelirse Skibidi tuvaletlerini çekeceğim. Söz veriyorum size. Al abi. üç yüz kırk bin liramız oldu. Çok iyi. Şöyle dönerimizi keselim. Tamam. Ver paraları, dilenci geldi. Git lan, sana yemek vermeyeceğim. İki tane meyve suyu istiyor herhalde. Al. Al, bu sana yeter. Böyle. Güzel. Bunu da verelim. Şöyle domuz geldi. Bu ne ya? Al de şey dilenci. Dilenci baba. Gel lan, parayı ver. Pezevenk. Aa, dokuz saniye. Abicim al. Ver parayı, ver parayı. üç, dört yüz liramız oldu. Çok güzel. Şöyle bugün yetmiş sekiz lirayı da alalım. Çok güzel, dört yüz seksen yedi liramız oldu. Bunu alalım.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Ya bu iyi değil. Bunu almayacağım. Kesinlikle almayacağım onu. Zaten almıştım bir kere, oyunu sildim ve baştan yükledim. Oyunun bir de seslerini açtım arkadaşlar. Şöyle.
Tabii. Ne istersen.
Hızlı keselim. Hızlı, çok seri olacağım. Seri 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 seri. Çok hızlı para kazanacağım. İyi, al. Al abicim, al abicim. Şöyle. Sana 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 sana. Sana. Sana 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 sana. Şöyle. Al. Tamam, beş yüz lira oldu. Tamam. Şöyle ablacığım. Şöyle şöyle. Şöyle. Sana sana. Tamam, hemen bitsin, şunları koyalım.
Çok seri olacağım abicim.
Emrinizdeyim.
Uyuma uyuma. Uyuma mı var bu işte ya? Al abicim üzülme. Şöyle verdik sana. Parayı ver. beş yüz elli sekiz. Dilenci baba geldi yine. Al dilenci baba. Al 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 al. Oyunun en hızlısı ben miyim? Sizce oyunun en hızlısı ben miyim? Ver parayı lan. Şerefsiz. Ben dilencinin bu kadar para verdiğini gördüm ilk defa. Normalde üç lira veriyordu. Döner zaten on iki lira şerefsiz. Gel baba gel baba. Buyur baba dün Adana dürüm ye.
Sorun değil.
Adana dürümü satıyoruz arkadaşlar biz. Öyle kaçak mal satmıyoruz. Hızlı ve seri. Böyle. Al abicim. Al abicim, al abicim. Sen al. Sen al abicim. altı yüz liramız oldu şimdiden. Sen al. Böyle sana verelim. Şöyle. Şöyle. Dönerimiz azaldı. Hızlı döner. Hızlı döner neredeyse biz oradayız baba. Gördünüz mü sözü arkadaşlar? Ver paraları. Beğenmezsen beğenme anasını satayım. Çok da umurumda. Hadi babacım seri biraz, seri biraz. Al abicim. Al al. Bu da bizden kıyak olsun sana baba. Güzel, altı yüz otuz dokuz lira, yani yetmiş dört lira daha alıyoruz. Ve yedi yüz on liramız oluyor. Yine başladım direkt. Bu son iyi günümüz olacak. Dönerlerimizi keselim. Şöyle. Güzel.
Emrinizdeyim.
Ver baba patatesi. Al hacı anne. Hacı anne. Al hacı anne. Şöyle. Şöyle. Bu bölüm herhalde bir şey alamayacağım. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Al abicim. Ver parayı. Al parayı. Çok hızlı değil miyim? An dilenci babamız geldiğine göre çok iyi.
Anlaştık.
Al babacığım. Tamam. Ee, şuna. Orada en az elli lira var. Öyle bakmayın. Kaç lira var? yüz altmış üç oldu. Paraları almak çok zevkli. Şuraları da yaptıracağım. Siz görmüyorsunuz, şu e, gri duvarları yaptıracağım herhalde arkadaşlar. Öbür bölüm. La, bu... La parayı ver. Böyle iş mi olur baba ya? Al abicim, ablacım, teyzeciğim, neyseniz işte. Adamın birazdan gözleri dışarı çıkacağız. Abi özür dilerim. Al küçük çocuk geldiğine göre ne olur? İşler kızışır. Küçük çocuk mu sen mi sen sen? Ver baba ver. sekiz yüz altı liramız oldu, çok iyi. Çabuk.
Hemen geliyorum.
Hemen gelme. Sonradan gel ona. Al çocuk. Fırtına akmasın. Dükkanımızı pisletme. Dönerlerimiz fırtıklı olmasın. Al ya. sekiz yüz yirmi sekiz liramız oldu. Ablacığım üzülme, spora, spora gideceksin biliyorum, tamam al. Bu kadar belli etmene gerek yok. Böyle. Ver parayı. Ver ver ver. Dönerimiz azaldı. Uf, çok yoruldum arkadaşlar. Al ablacığım. Al ablacığım.
Zevkle.
Al ver parayı. Çok iyi. sekiz yüz altmış beş buradan da bir yüz lira gelse çok iyi olur. yüz lira gel hadi gel gel. yetmiş sekiz lira geldi. Arkadaşlar dokuz yüz kırk üç liramız oldu. Hemen dükkana girip bir bakalım.
Bir müşteri sinirlendiğinde menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Bunu alacağım. Kibbe. Kibbeyi aldım. yedi yüz elli lira.
Bu manzaraya, bu manzaraya bak, bu manzaraya bakın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ne kadar güzel. Aa, kibbehi seviyorum.
Ee, bu tarz içerikleri görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.